Bir kişilik şirket yolculuğumda beni en çok zorlayan zaman yönetimi oldu. Çünkü zamanı yönetmek hem kısa vadede bütün projeleri etkiliyor hem de uzun vadede mevcut olarak yapacaklarımıza fayda sağlıyor. Bütünden bugüne doğru geldiğimizde şu an yaptıklarımız bizim belki bir yıl sonraki hedeflerimizi belirliyor. İşte bugün o kadar önemli. Zorlandığım nokta zaten tam zamanlı olarak çalıştığımızda ne yapıyoruz? Sabah altı buçukta yedide kalkıyoruz, işe gidiyoruz. Akşam örnek veriyorum altı buçukta yedide belki sekizde işe geliyoruz. Ve işten sonra eve geldiğimizde artık televizyon izleyebiliriz, dizi izleyebiliriz. Nedir? Çünkü vazifemizi yaptık diye düşünüyoruz. Kendi işimizi kurduğumuzda, ki benim buna adapte olmam zor olmuştu. Sabah kalkıyoruz. İstersen onda kalkarsın, istersen on ikide kalkarsın. Gece çalışmayı seviyorsan gece çalışabilirsin. Çünkü freelance bir hayat, yani serbest bir çalışma, özgür bir çalışma. Durum böyleyken de tabii ki düzensiz bir rutin olduğunda işlerimiz ve projelerimiz de düzensiz hale gelebiliyor.